Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Piyasalarda hareketli bir süreç yaşanıyor. Hemen hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım arkadaşlar. Ee, öncelikle şöyle Bitcoin grafiğinde baktığımız zaman dört saatlikte tekrardan bir düşüş trendi eşiğine girdiğini konuştuk. Burada özellikle yirmi yedi bin dört yüz üzerinde kalması bizim için önemli ve değerliydi. Bu hattın altındaki kapanışlarla birlikte tekrardan riskli bölgeye girdik. Burada bizim için riskli bölge dediğimiz alan nereye kadar götürebilir bizi? yirmi beş bin dolara kadar götürebilir arkadaşlar. Şu anda dört saatlikte tekrardan bir düşüş trendi hakim ve bu alanda özellikle dikkat etmemiz gereken husus ne? Ortalamalarında altında seyrediyoruz ve yirmi beş bin bandı yine bize göz kırpıyor. Saatlik anlamda ne durumdayız diye şöyle bir baktığımda saatlik anlamda da bu alanda yine bir alçalan dip görmüşüz. Bu alçalan diple birlikte bütün ortalamaların altındayız. Burada da yine yirmi beş bin bandına olan yolculuğun devam ettiğini söylemek mümkün. Peki günlük grafikte durum ne dersek, günlük grafikte bildiğiniz üzere uzun zaman sonra tekrardan bir yükselen tepe yapmıştık. Bu yükselen tepe ile birlikte bir yükselen dip arayışına girdik. Burada önemli olan husus neydi bizim için? yirmi yedi bin dört yüz üzerinde kalıcılığı korumak. Çünkü burada da önemli iki ortalamamız vardı yirmi yedi bin dört yüzde. Şu an itibariyle bulunduğumuz konumda yirmi yedi bin dört yüz altındayız. yirmi altı bin dokuz yüz bandında seyrediyoruz ve gün kapanışı eğer buralarda gelirse burada da tekrardan geri çekilmenin ateşi yakılmış olacak. Haftalıkta henüz tam net böyle pozitif bir konuma ulaşmamıştık bildiğiniz üzere. Ama dediğim gibi yirmi beş bin bandı üzerinde kaldığımız sürece ben haftalıkta, yani uzun vadede pozitifliğimi korumaya devam edeceğim arkadaşlar. Net şekilde bunu söyleyebilirim. Şu an peki tabloda çok ciddi bir sıkıntı, problem var mı derseniz açıkçası ben hala çok ciddi sıkıntılı bir problem görmüyorum tablo üzerinde. Aslında her an bu alanlardan bir geri çekilme bekliyorum diyebilirim. Çünkü piyasalar oldukça pozitif devam etmesi e, gereken bir noktaya geldi. Dolar endeksi neredeyse zirve diyeceğimiz alanlara yaklaştı. Yani bizim beklentimizdeki zirve alanına yaklaştı. E, küresel piyasada da diplerden yukarı yönlü hareketlerin kırılacağı bir eşiğe geldi. Nasdaq'ta yeni rekora doğru ilerleyiş sürüyor. E, hal durum böyle olunca Bitcoin tarafında da her an bir destek bulabileceğimiz noktaya ilerlememiz mümkün. Lakin burada tabii ki e, küresel piyasayla her zaman beraber hareket etmiyoruz. Hatta çoğu zaman küresel piyasadan bağımsız hareket ettiğimizi düşündüğümüzde bu alanda hareketlerin, düşüş hareketlerinin bir tık daha hacimsiz ol, daha doğrusu düşüş hareketlerinin bir tık daha hacimli olması, yükseliş hareketlerinin hacimsiz olması bu alanda bizim için yirmi beş bin bandının hala masada kalması gerektiğini gösteriyor. Peki biz ne yapmalıyız arkadaşlar? Şimdi Evet, piyasalara bir baktığımızda burada pozitife her an dönebileceğimiz bir konudayız. Ama Bitcoin tablosunda, tablosunda da yirmi beş bin bandı hala masadan bize göz kırpıyor. Net şekilde söylüyorum, şu anda alım yapıp bekleyeceğimiz noktadayız arkadaşlar. Biz alımlarımızı yaptık, bekliyoruz. Yeni alım fırsatları gelirse bunları zaten dile getireceğim. Hiç alım yapmayan arkadaşlar net şekilde söylüyorum, geri çekilmeler net bir alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Özellikle piyasada güçlü bir yeni dip beklentisi var. Bunu da arkadaşlar ben net şekilde söylüyorum. Bakın tekrar tekrar dile getiriyorum. Ben yeni bir dip seviyesinin gelmesini asla ama asla beklemiyorum. Ee, burada özellikle haftalık kapanışlarda yirmi beş binin altında dahi kapanışlar beklemiyorum. Ben net şekilde söylüyorum. yirmi beş bin bandı bizim göreceğimiz şu süreçte dip seviyelerden bir tanesidir. Değerlendirmek gerekir. yirmi beş bin altında hafta kapanışları gelirse o zaman deriz ki bu alanda bir sıkıntı var. <coughs> O zaman ona göre bir yol haritası çizmek gerekir ama yirmi beş bin kırılmadığı sürece yeni bir dip beklentisi içerisinde olmak çok akıl kârı bir iş gelmiyor bana. Dediğim gibi piyasalar bu kadar pozitifken yirmi beş bin bandı şu anda çok önemli bir destek görevi görüyorken yeni dip beklentisi içerisinde olmak birazcık daha açıkçası kaçan trenden e, medet ummak diyebilirim arkadaşlar. Treni kaçıran arkadaşlardır bence bunlar. Tamamen e, tekrardan özellikle kitlelerini e, yönlendirebilmek adına bu tarz söylentileri piyasaya salıyorlar diyebilirim. Dediğim gibi şu anda ben yeni bir dip beklentisi içerisinde asla ama asla değilim. E, ve bu beklenti içerisinde olanlar muhtemelen şu anda hiçbir alım yapmadan e, dışarıda bekleyen insanlardır. Buradaki karlılığı kaybettikleri için şu anda yeni dip beklentisi içerisinde devam ediyorlar. Ve bu insanlar hem boğada hem de e, ayıda hiçbir zaman bitmeyecekler. E, alım ayı piyasasında özellikle dibi kaçırdıkları için e, alım yapmadan bekleyecekler. Hep yeni bir dip bekleyecek. Boğada da zirveden satamadıkları için hep yeni bir zirve bekleyecekler ve böylelikle sürekli kaybeden tarafta kalacaklar. Lütfen bunlardan olmayın arkadaşlar. Trend neyi gösteriyorsa o trende uymak gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, Bitcoin dominansına geçecek olursak Bitcoin dominansında ekstrem bir gelişme yok arkadaşlar. Net şekilde söylemek gerekirse burada Bitcoin'in yukarı gitmesiyle yukarı, aşağı gitmesiyle aşağı giden bir dominans izliyoruz. Yani altcoin'ler ciddi anlamda şu anda e, tamamen Bitcoin'e bağımlı hale gelmiş durumda. Özellikle şunu da belirtmek isterim ki Bitcoin şu anki bulun dominans şu anki bulunduğu konumdayken Bitcoin daha düşük seviyedeydi. Bu da bizim için neyin göstergesi? Altcoin'lerde bir tık daha zararın büyüdüğünün göstergesi ve önümüzdeki süreçte altcoin'deki zararların daha da büyüyebileceğinin göstergesi. Net şekilde söylüyorum. Tekrar tekrar uyarıyorum. En başından beri uyarıyorum. Altcoin yatırımcısıysan şu an için senin için çok pozitif bir tablo yok. Tedbirli olmanda fayda var. Çok ciddi beklenti içerisine girmemende fayda var diye düşünüyorum.
Gelelim dolar endeksine. Dolar endeksinde şu anda yüz beş bandını zorlamaya devam ediyoruz. Yukarı yönlü baktığımız zaman nereyi görmüşüz? yüz dört nokta altı bandını görmüşüz. Artık nihai zirve diyeceğimiz alana, yani yüz beş buçuklu bantlara e, az kaldı. Bu alanda ikili tepe oluşturmasını bekleyeceğiz hep birlikte. Bu ikili tepeyi oluşturursak dediğim gibi e, aşağı yönlü bir kırılımda Bitcoin'de tatlı güzel hareketler bekleyebiliriz. Bu da bizi otuz bin bandının üzerine taşıyacaktır diye düşünüyorum. Altcoin'ler için bu beklentim ne de olur derseniz bu aşamada açıkçası altcoin'lerde de bu yükseliş hareketlilikleri gelecektir. Ama Bitcoin mesela otuz dört bine ulaştı diyelim Bitcoin. Oradan bir geri salmaya başladığında altcoin'leri daha büyük parçalayacaktır. Özellikle Bitcoin mesela otuz dört binlere gitti. Arkasından böyle tekrardan bu yirmi yedi bantlarına falan geldi. Altcoin'ler şu anda tepsi birer yeni dip daha edinir diye düşünüyorum. Ethereum bu direnç alanında devam ediyor. Direnç alanını bir türlü aşması e, bizim için zor duruyor arkadaşlar. Net şekilde söylemek gerekirse şurada iki bin dolarla iki bin iki yüz elli dolar bizim için dediğim gibi çok önemli bir direnç hattıdır. Bu direnç hattının üzerine ulaşmasını beklemiyorum. Hatta iki bin yüz elli bandını konuştuk. iki bin yüz elliyi dahi aşmasını beklemiyorum ben Ethereum tarafında. Evet, onun dışında şöyle inelim. Altın tarafına baktığımızda durum nedir peki? Altın tarafında şöyle bir baktığımızda henüz bir yükseliş trendi işareti yok arkadaşlar bu alanda. Ee, bin dokuz yüz seksen bandını takip etmeye devam edeceğiz. bin dokuz yüz seksen bandının üzerine attığımız dünyada alt, altın için tekrardan yukarı yönlü bir hareketlilik beklentisi içerisinde olabiliriz. Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq'ta tablo olabildiğince pozitif diyebilirim arkadaşlar bu hususta. Özellikle şu anda e, bin, pardon, on beş bin dört yüz bandı potansiyel hedefimiz diye e, söylemek mümkün. Dow Jones grafiğine bakmadık. Dow Jones grafiğinde de özellikle şu anda takip edeceğimiz alan otuz üç bin yüz elli bandı oldu. otuz üç bin yüz elli üzerindeki kapanışla birlikte Dow Jones'ta da tekrardan yukarı yönlü hareketliliğin devam etmesini bekleyeceğim. Yani burada yukarı yönlü hareketlilik için otuz üç bin yüz elliyi kıracağız. Ondan sonra otuz beş bin bantların üstünü hedefleyebiliriz. Zaten bu da hem e, kripto para piyasası için hem de emtia piyasası için e, bir dönüşüm sinyali olacaktır. Doğalgaz tarafında en son konuştuğumuz alanda bildiğiniz üzere iki yirmi altı bandını konuşmuştuk. iki yirmi beş bandına kadar bir düşüş hareketliliği geldi. Bu alan tekrardan bizim alım yapmamız için önemli bir alan olacaktı ve bu alanda aslında alım fırsatı verdiğini söylememiz mümkün. Daha geri çekilmelerde dediğim gibi e, özellikle iki on bandının altında kaldığı seviyeler benim için long pozisyon açım fırsatı olacaktır. Şu an için bir problem görünmüyor. Özellikle burada takip etmemiz gereken seviyelerden bir tanesi de e, iki otuz iki bantlarının falan altında kalmayan. Yani şu alanda bir dip oluşum var. Hani net şekilde bu dibin altında kalmamamız önemli olacaktır. Yukarı yönlü de E, tekrardan iki kırk bantlarının üstü bizim için önemli bir dönüşüm sinyali oluşturacak e, doğalgaz tarafında. E, şöyle devam ediyorum. bir trilyonun üzerinde market cap hala fiyatlanıyor.
Ee, U S D T dominansına baktığımızda şu anda ne durumdayız dersek burada e, yedi seksen bandını aşmadığımız sürece bir problem görünmüyor. Dolar T L tarafında iki yetmiş bandı dayandı. Geçtiğimiz gün hatırlarsanız bir e, şey söyledik. Şu ilk etapta buradaki hareketlerin hızlı olabileceğini konuştuk. Yani birazcık daha hükümetin devam etmesinden kaynaklı insanlar dolara hızlı bir geçiş yapmak isteyecektir. Bu da en başta bir de fiyat baskılanıyordu uzun zamandır. E, dolardaki hareketlerin birazcık daha hızlı devam etmesini e, bekleyebiliriz diye konuştuk. Özellikle burada yirmi bir yirmi ikili bantlar çok rahatlıkla görülebilecek alanlar. Arkasından gelecek hareketlilikte ciddi bir yavaşlama olacaktır arkadaşlar. Benim beklentim bu yönde. E, yıl sonunda da yirmi dört beklentisi en makul alan olarak düşünüyorum. Bu da dediğim gibi e, geçmişteki hareketlere baktığımızda oldukça e, durağan geçecek diyebiliriz. Şu ilk etaptan sonraki süreç, yani özellikle yirmi bir yirmi iki bandına eriştikten sonra hareketler oldukça yavaşlayacaktır diye düşünüyorum. Tabi burada e, izlenecek siyaset de çok önemli. E, dış politika da çok önemli. E, bundan kaynaklı hani şunu da göz atmak lazım. Burada yani yirmi dört beklentisi içerisinde devam ediyorduk. Yarın bak bir bakmışız e, on sekizlere doğru izleyen bir yol bekleyebilir miyiz? Bekleyebiliriz. Daha veya daha yukarı bir hareketlilik bekleyebilir miyiz? E, bekleyebiliriz. Tamamen e, politikaya bağlı gelişebilecek e, gelişmeler bunlar ama şu an e, herhangi bir ekstrem bir durum olmadığı sürece, yani böyle e, ciddi gibi Amerika ile aramızda bir sıkıntı olmadığı sürece, Rusya ile aramızda ciddi bir problem olmadığı sürece, yani böyle e, en son bir Rahip Brunson olayı vardı bildiğiniz üzere iki bin on sekizde. Yani o tarz sıkıntılar olmadığı sürece E, şu anda bu beklenti içerisinde devam etmesini bekleyebiliriz. Onun dışında şöyle aşağı yönlü baktığımda BIST tarafında durum ne dersek, BIST tarafında zirveye geldik. Burada ikili tepe yapmayız umarım. Burada e, şu bandın aşımı önemliydi bizim için. beş bin bandının üstü beş bin bandına geldik. Burada e, şu anda takıldı. E, buranın üzerinde bir hareketlilik gelmesi bizim için değerliydi. Bu hareketlilik henüz gelmedi arkadaşlar. Net şekilde söyleyeyim. E, dört bin yedi yüz bandı üzerindeki kapanışları gördük. E, bundan sonraki süreçte şu dört bin yedi yüz bandının destek olarak çalışmasını da bekleyebiliriz. Bu alana olan gevşeme hareketleri de özellikle ben mutlaka almalıyım diyen arkadaşlar için alım fırsatı olur yani ya, diyebiliriz. Burada özellikle yani bir yüz seksen puan daha aşağı gelmesini konuşabiliriz BIST tarafının e, önümüzdeki günlerde. Ama dediğim gibi burada günlük anlamda bir yükseliş trendi başlattı. beş bin bandının üstte burada asıl büyük hareketliliğin başlayacağı alan diye düşünüyorum ben. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık takıldı. Ee, daha yeni eve girdim. Eve girer girmez de bir video çekmek istedim. Bundan kaynaklı e, sürçülisan olduysa kusuruma bakmayın. Ee, onun dışında açıklama kısmında Quantfury link var. Açıklama kısmındaki linkten Quantfury'e kayıt olarak iki yüz elli dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Ne avantajı vardı? İşlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti almıyordu Quantfury. Bundan kaynaklı e, Biz rahatlıkla emtia ürünlerini Quantfury üzerinden kaldıraçlı bir şekilde alabiliyorduk. Özellikle doğalgaz dediğim gibi güzel bir fırsat veriyor bizlere. Doğalgaz tarihi dip seviyesinde. Doğalgazda önümüzdeki süreçte özellikle uzun vadeli bir alımda mutlaka ama mutlaka kar getirecektir diye düşünüyorum. Paranızı rahatlıkla dörtte katlayacağınız bir doğalgaz tablosu var. Bundan kaynaklı dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten Quantfury'ye kayıt olabilirsiniz. Kriptoloji davet kodunu yazmanız orada önemli. Onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.